Değerli Kadıköylüler, sevgili komşularım, her gün evinizden çıktığınızda gördüğünüz sokak sizin. İşe giderken yürüdüğünüz yol sizin. Nefes veren ağaç sizin. Bir soluklanayım diye oturduğunuz bank sizin. Baktığınızda nice hayallere daldığınız deniz sizin. Komşularla bir akşam yürüyüşü sizin. Çocuk kahkahaları sizin. Bunların hepsi sizlere, Kadıköy'e, Kadıköylülere ait. Şimdi bu sahili kendi halkına kapatmak istiyorlar. Her bir metrekaresini bir başkasına pazarlamak istiyorlar. Halkın kaybetmesini umursamıyorlar. Burası Kalamış. Hepimizin özgürce nefes aldığı, tazelendiği, denizin yeşille bir araya geldiği bizim Kalamış sahilimiz. Ve biz bugün diyoruz ki Kalamış sahili mavidir, yeşildir, gri ve beton değil. Kalamış sahili halkındır, başkasının değil. Talancının, rantçının hiç değil. Biz Kalamış sahilinin sahibi olan halkız. Bize ait olan bu güzel alanı kaybetmeye karşı çıkıyoruz. Denizimiz ölüyor. Sahillerimiz betonlaşıyor. Gözü dönmüş, delirmiş halde kapıldıkları para hırsı yaşamımızı elimizden alıyor. Ancak bilim kurgu, korku filmlerinde olur dediğimiz olaylar artık gündelik hayatımızın içinde yaşanıyor. Bu insanlara, bu hırsa, bu deliliğe izin vermiyoruz. Burası bizim yuvamız. Burası bizim sahilimiz. Tüm Kadıköylüleri yuvalarına sahip çıkmaya davet ediyorum. Biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Betona hayır. Kalamış sahili bizimle güzel.